Geldik mi? Geldik. Hadi bakalım.
Run, Roach.
Ah, özlemişiz abi, özlemişiz. Bayağıdır girmiyorum Witcher'ı. Kanlı Baron'un kalesine doğru yol alalım şöyle. Usul usul gidelim. Usul usul gidelim. Vallahi ben çok özledim abi. Harbiden çok insan oynamayınca direkt böyle oynayası geliyor ya. Ulan diyorum bir Witcher yayını gider, bir Witcher yayını gider. Ama oturunca böyle sağlam oynamak istiyorum. O yüzden böyle ufak tefek yayınlarda açmak istemiyorum. Abi saçlarına seveyim senin Geralt. Asaletinden var ya, asaletinden. Bastığında yer sallanıyor. <clears throat> Hadi bakalım Baron'un kalesine doğru yol alıyoruz. Ciri'ye dair izler bulmamız lazım. Bulabileceğimiz yerlerden birisi olarak da Baron'un kalesini söylemişti Hendrik. Aa, haydutlar var. Asker kaçakları var lan. Aa, aksiyonla mı başlıyoruz? Peki aksiyonla başlayabiliriz. Tuşlar neydi? Ee, bir dakika. Dur bir dakika, tuşları hatırlayayım. Of, at nasıl tepti lan onu? At tek attı. Lan at tek atıyor. Hayır, atmamış. Adam bayıldı anasını satayım at vurunca. Kendine gelemedi bir saat. Direkt aksiyonla başlamak güzel. Ne oldu lan? Puşt. Of, sağlam vurdun. Tamam reis, sakin. Yavşağa bak, spamlıyor. Kafanı kırarım senin lan, biri geberdi. Dönerek bir vuruş yaptım da olmadı. Lan savaştan arkanı dönerek mi kaçacaksın? Of, adamı ikiye böldüm lan. Diğerleri nerede? Gelin ulan buraya. Ecelin geldi, ecelin. Aa, kendi o adamını okladı Keko. Özürlü. Sen yavşak kendi adamını niye okluyorsun? Aa, kafayı bir tane indirdim. Of, arkadan vuruyor. Of, tamam, bu da geberdi. Gel buraya, zıplayarak bir tane koydum. Ağzına bir de burnuna. Tamam, tertemiz. Asker kaçağı asker kaçağı bırakmadık bölgede. Direkt aksiyonla başlayıp içlerinden geçmemiz güzel oldu. İyi de loot kaldırdık. Bu arada burada bir şey var. Bir dakika şuraya bir bakalım. Oğlum ben bir garibim, bir dakika dur. Heh, tamam. Okey. Ekranın niye sol tarafındayım lan? Garip hissediyorum kendimi. Şuraya bir ne var abi burada? Oo, şemalar memalar var. Çizme bulduk. İçeriye bakalım ne var ne yok. Şu kılıcı içeri sokalım da. Tamam. Yiyecekler bulduk. Güzel. Su bulduk.
Tamam, güzel. Bedavadan loot. Özellikle bunların üzerlerindeki lootlar çok işimize yarayacak. Direkt satacağız bunları. Nacaklar falan var ya, iyi para ediyor. yirmi, yirmi kron, otuz kron böyle hepsini bir satsak parayı vuracağız. <clears throat> Gel Roach. Abi ben de aynen onu fark ediyorum. Şu an solak değil mi bu? Garip hissediyorum kendimi de. Bug'dan dolayı mı acaba, yoksa ben bir şey ayarlamadım ama. Evet, bir garip hissediyorum kamerayı. İneyim bakayım şöyle bir attan. Bak gene solda. Bir dakika, ben bir şey mi yaptım acaba? Hemen şuna bir bakayım. Ayarlanıyordur. Ben de evet, ben de bir farklılık hissediyorum aynen. Muhtemelen öyle bir şey. Grafiklere girdim bir tek sadece ama burada yoktur muhtemelen. Oynanıştadır o dediğimiz kısım. Yakın yakın tamam. Zorluk seviyesi ölüm marşı. Gwent normal. Allah Allah. Ee, keşif kamerasını mesela varsayılan yapalım. Bak normale döndü. Ama yakın kamerayı alınca sola alıyor beni. Çok saçma. Çok garibime geldi. Böyle miydi bu ya? Ben ben mi farklı hissediyorum? Belki de böyleydi da ne bileyim, sanki böyle değildi gibi hissediyorum. Bir baksana ya. Eski videolara bir baksana, böyle miydi hakikaten yürürken kamera? Ben farklı hissediyor olabilirim. Bayağıdır girmiyorum diye ama sanki böyle değildi. O Witcher'ın W'sundan anlamıyordur. Gelsin kapışalım. Aa, Baron'un mekanı buralar. Şuralar Baron'un mekanı, göstereyim de. Gidiyoruz şimdi.
Yok yok alma, boş ver. Gerek yok. Önceden de öyleymiş. Tamam neyse ya. Alışırız. O zaman ben, bana garip geldi. <clears throat> Alışırız. Geldik. Bloody Baron'un mekanına. Kanlı Baron'un mekanına geldik. Güzel sekanslar bekliyor bize. Özellikle YouTube'dan izleyenler için iki üç bölüm çok güzel bir uzun bir hikaye bekleyecek sizi. Böyle merakla dolu.
Malady's trying to grip me.
Geldik bakalım.
What happened to your mug? Quite the work my man's got here.
Tüccar var. Bir şeyler satalım mı ufak tefek?
Brought home a bucket of peelings yesterday to feast we have. He's not scared.
Selamünaleyküm.
Baron finds out someone's stealing fruit for the pigs.
Merhaba abla, merhaba merhaba, pardon.
Spot of cider for you? Or a bit of dried cur...
Like to take a look.
Evet ben bence de öyle. Bunu giyebiliyor muyuz? Aa, bunları giyebiliyorum lan. Dur, yeni şeyler gelmiş. Ha, şu takım elbise şeyden aldığımız, bunları satalım. Bu arada kart var, bir dakika. Ee, Nilfgaard'mış. Bu da Nilfgaard. Tamam, full Nilfgaard kartı var. Gerek yok. Şu ayakkabıları falan bunları okutalım da. Ufak tefek biraz para gelsin. Var mı şöyle diğer kısmında bir şeyler? Bunları satalım abi. Ağırlık yapmasınlar bize. Kitap kitap bir şeyler. Witcher'lar kitap okumaz. Witcher'lar kitabı satar.
Farewell.
Bay bay Mete.
Lifeless, move it! I think a smudger might have been choking you last night. Smudger? Ghost, you mean? Too much hooch. That's what's choking you.
Ah, grafiklere bak ya. Ulan ne kadar güzel ya.
Halt! Who goes there?
Dur, gelen kimdir? O zaman bitleri nereden buldun lan? <laughs> Eskiden kalma mı?
Baron
Depends who's asking.
A witcher. Want to talk to him.
Önceden bu on kuruşlu yirmi kuruş olmuş.
And I want to plough the lovely Queen Cero.
Seen this man before. In at the crossroads. You was there not so long ago.
Kısa süre önce oradaydın.
Thought you were supposed to go your separate way, nice and all.
Tıpış tıpış kendi yoluna gideceğini sanıyordum.
It led me here. Gotta talk to the Baron.
Oh, aye.
Baron'la konuşmam gerek.
What about?
Something important. His ears only.
Fine. Lodrin, let him in. If he makes any trouble, well, we had
Aa, kapıdan geç geçiş izni verdiler lan.
Open the gate.
Aa, biz bir yerde fight yapmadık ya, hatırlıyor musunuz eski bölümlerde ee, şeyde Han'da.
Arnold, Witcher, see the Baron.
Hani fight yapmak yerine Witcher'ız dedik.
Don't want no disturbances.
Adamlar da geri vites yaptılar.
What do you think?
Orada eğer adamları kesince buradan sokmuyorlar seni içeri. Şey diyorlar. Bu hayvanı almayız buraya falan diyorlar. Mecbur başka bir yollardan girmek zorunda kalıyorsun ama onu yaptığımız için
That was a bold.
Dog called you a sergeant.
şu an o amelelikten kurtarmıyoruz. Kapıyı açtılar.
You a Temerian soldier?
Not your concern, mate.
Deserter.
Temerian army don't exist.
Baron'un mekanına doğru ilerliyoruz.
So what are you all doing here?
Had a choice after the Black Ones thrashed us. Let it lie and try to lead normal lives, or continue to resist, join the guerrillas and fight for our beloved Temeria till death do us part. We chose the former.
And the Baron your commander?
Hmm. Yeah. Commander.
Your mates.
Şu arbaleti çıkaracağım ya. Çok kötü duruyor sırtımda. Sevmiyorum arbalet durmasını. Heh, tamam, böyle daha güzel.
At least that's what I would have done. And you, shut it now. Save your strength. Die with some dignity.
Geldik Baron'un mekanına.
In Vizima, now those were balls. Attended a few, me and my Annie. Oh, how we danced, how we twirled, ha ha ha!
Oh!
One, two, three, one, two, three, <laughs> hey!
Oo!
Enough! I don't care how you do it, but the deliveries must be weekly.
Won't you stay for tea?
No. Besides, you've another guest.
Look at that. Didn't even stay for tea. In spite of all that blabbering about how cultured the nation is.
Rumors rarely find confirmation in reality, especially the ones about foreigners.
Garip garip böyle şiirsel laflar söyledik.
Right you are.
Ne dedik ben de anlamadım.
I'm...
I know who you are. Believe I also know why you've come. We'll talk inside.
Hadi konuşalım. Baron biliyor Ciri'nin yerini. Öğrenmemiz lazım.
Make yourself at home.
Eyvallah eyvallah, hissediyorum, tamam.
Hey, where'd I put the bloody vodka? Ah, there it is.
Çoğu kişi bu Baron'u sevmez ama ben seviyorum ya aslında. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor karakter. Bir fırtıca içerim ya. Baron. Severim Baron'u ya. Tamam, bir yavşaktır. Çok aptallığı vardır. Şerefsizliği vardır ama bilmiyorum ya. Yine de kanım ısınıyor Baron'a.
Why not?
Ha! A man after me own heart.
Tam kafa dengim adamsın ha diyor bak.
Hmm. With Foltest dead and Talis whereabouts unknown. Bloody hell, who's a loyal Temerian to drink to these days?
Himself and his company?
Good enough.
İkram geri çevrilmez.
To the matter at hand, I'm Philip Strenger, though the blobtits round here call me the Bloody Baron.
Geralt of Rivia. Blobtits call me the Butcher of Blaviken.
I said already, I know who you are. Truth be told, it's the only reason we're talking. How do you like it here in Velen?
Tamam oğlum uzatma ya. E, ne makaraya bağladın. Sadede gel tamam. Oğlum az, az önce adamla... Neyse tamam hadi geç. Boş yapıyor.
Didn't come here to talk about the scenery.
You're wrong to avoid the topic. You've just arrived, plain to see. And the local swamps and bogs, they're interesting to say the least. Someone loses their way round here, he becomes damn hard to find.
Ne demek istiyorsun lan?
What are you getting at?
Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters.
Get to the point already.
Ne diyor oğlum?
Ciri, that's why you've come, isn't it?
Evet.
So she was here.
She showed up some time ago, exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt. Later, I learned she'd come from the swamp.
Evet. Ciri'yi görmeye hazırlanın. Ciri Hanım.
Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village.
O birinci bölümün en başındaki o küçük velet. Şu an böyle. Yok be. Yennefer'ın üstüne tanımam.
<sighs> That was close. Must leave this place.
Aha kurtlar.
She needs help.
Ciri bu arada çok hızlı karakter ha. Baksana kurt vuruyor canı inmiyor. Geralt kurttan bir koyuyor yarı can gidiyor Geralt'ın. Ciri çok güçlü karakter bu arada. <clears throat> Aa çocuk ağaçta.
You can come down.
Hello there. Are you lost?
A little, I guess. Are you?
Yes. Though also just a little.
Does that mean you know which way to go?
Not quite. Not yet. But I'm sure we'll find the way if we set off together.
What happened to you?
This? <sighs> It's nothing. How did you wind up here?
My father brought me, told me to follow the trail of treats and eat my fill. He said he would wait. So I started down the trail, but then I saw a butterfly, and I ran to catch it, and I lost my way.
Sonra kurtların içine düştün ha. İyi, gene ağaca tırmanmış.
Your father, why did he have you follow the trail of treats? Do you know?
Because we had nowt to break our fast with.
I don't understand.
I was naughty, broke a jug, spilled all our milk.
Your parents must have been angry.
Mother said I should be spanked, but father said wouldn't do no good. Too many mouths to feed anyway. Sending me down the trail of treats, that would solve things.
Aa, ölüme terk etmişler lan bunu ailesi. Hayda. Ulan çocuk lan bu da. Vay anasını.
You and your father, when did you leave home?
This morning,
And did the sun warm your face or your back?
it warmed my back.
So we must go east.
Hey be.
Come,
İz sürme desem var. <laughs>
and explain to your parents that they must not lose their children in the woods.
We can't go home because of the Wolf King and his pack.
Kurt kralı mı?
No kings among wolves.
These have one.
And you've seen him?
Yes, I mean, no. From behind a tree. He was huge, with giant eyes and great fangs, and he was terribly, disgustingly horrific.
Kurt kralı diye bir şey mi varmış lan? Korkma, rahat ol, ben seni korurum.
See what I've got on my back? Wolves fear it. Kings do too. Come, I'll help you up.
Hadi gidelim, yürü. Evine götürelim seni. Her halükarda kılıcımızı çekelim de. Aha kurtlar.
Quick, hide!
Sen saklan aş- arkada. Ben halledeceğim. Hey be, rüzgardan bile hızlıyım.
Gelin. Gel. Aptal kurt. Güzel dodge. Oğlum Allah'tan canımız inmiyor, yoksa bunlar harbi zor. Biri daha gitti. Lan arkadan vurma şerefsiz. Geber. Var mı başka? Ha şurada da var. Aa bug'da kalmış. Kıyamam be, dur bug'ın eziyetine son buldurayım dur. Gel çocuk.
You can come out now.
Gretka.
My, you're brave. My father couldn't even do that.
Lan senin baban kim lan? Babana tek atarım ben.
Mine could do a lot more. Come.
Look! There's something there.
Ne olmuş lan? Aa.
Wait here. Don't come any closer.
But...
No buts, stay here. I must see something.
Oğlum adamla adam yarım adam. Kolu falan şeyde kalmış lan. Baksana. Kolu kopuk. Bacağının biri nerede kim bilir. Gözleri. Ama biz gözlerine bakıyoruz değil mi? Adam her tarafı şey olmuş.
But still moist. He died recently.
Yakın zamanda ölmüş.
Lips parted and bloated. Bit clear through his tongue. Immense pain before death.
Muazzam acı çekmiş ölmeden önce.
Ah, his chest is crushed. Ribs probably pierced his lungs. Something picked him up and threw him against the tree.
Bir şey onu ağaca fırlatmış. Yerden kaldırıp.
Hmm. Something tore his leg off. No, gnawed it off.
Isırarak bacağını koparmış.
Ew, that's horrible.
Stay there and look away.
Sanırım bu kurt kralı bu bunu yapmış herhalde. Kurt kralı yapmış herhalde bunu.
Hmm, what's this? Marrow's missing. Interesting. Let's see.
Karaciğeri gitmiş.
His liver's gone.
Why are you digging through his belly?
Evet, bu sahnelerde R T X açmak gerçekten istemezdim.
Would you mind making certain your laces are tight?
Bağırsak, net bir şekilde bağırsak görmeyi ben de istemezdim.
The Wolf King's no fantasy, it seems. Except he's a werewolf.
Kurt adam. Ha, kurt adam, kurt adam varmış demek ki.
He had a fall.
Gelsin abi, fightlayalım.
Mm, I bet. The Wolf King got him.
When did children get so smart?
What we do when the Wolf King finds us?
Good question. I've no silver, but I can make a blade oil.
Oil? You mean like we make from rapeseed?
No, a far more special oil. Of dog tallow, wolf's bane, fool's parsley, and wolf's liver. The Wolf King will feel terrible, terrible pain.
You're smart. How do you know these things? Did your father teach you?
Not my father, my uncle, Uncle Vesemir.
Vezemir öğretti diyor bunları bana. Hadi toplayalım ne gerekiyorsa. Özel otlar toplayacağız. Onunla şey yapacağız. Ee, bu kurt adam için. Ne onun adı? <clears throat> Özel bir karışım yapacağız ki onu öldürebilelim. Gümüş kılıcımız yokmuş yanımızda o yüzden.
Ow, that.
Ay yine mi siz ya?
Hide!
Kurt diye aranızda. Bu kadar kurt ne arıyor burada?
You flee!
Tamam, geberdiler.
They're gone! You can come out!
You cut 'em up bad.
Gel.
Wolf King will be angry.
Do parents often send their children out to follow the sweets?
Yanından ayrılma, dikkat et.
Some
Hmm. Belly's all in blood. Clawed open. No wolves did this.
Ne? Köpek köpeği öldürmüş kurtlar. Şurada bazı otlar var ama bunlar bana lazım değil mi? Evet, lazım olan otlar var burada. Bunları almamız lazım. Ahmak maydanozu bir tane. Bir tane de kurt ciğeri. Ha, kurt ciğeri şu öldürdüğümüz kurtlardan alalım hemen. Tamam. Bir tane ahmak maydanozu kaldı. Onu da buluruz şimdi burada. Gel.
This way, through the cave.
Dur lan dur, acele etme.
You lead.
Bekle. Oğlum ahmak maydanozu bulamadım lan. Bir tane ondan lazım. Hah tamam, okey. Hallettik.
All right, I have everything. Now for a spot where I can build a fire and brew the oil in peace.
What you doing?
Greasing my blade.
Kılıcımı yağlıyorum.
There. See just how effective Uncle Vesemir's formulae are.
Hadi gel şimdi içinden geçeriz onun. Yürü. Kar- aklı varsa karşımıza çıkmasın. Aklı varsa karşımıza çıkmaz o. Hadi çocuk yürü. Oğlum ben az önce buradan geçmedim mi lan? Dejavu mu yaşıyorum, ne yaşıyorum anlamadım ki.
It's a bit dark.
Afraid?
Are you?
No.
Then I'm not either.
<laughs> Aha. Aha. Gır gır. <laughs> Ay adam yiyecek.
The Wolf King, now do you believe me?
I do. Hide!
<clears throat> Dur lan dur, adam yiyecek. <clears throat> Ya buraya gel. Aha. Kurt adam. Hadi bakalım. Sağlam bir fight dönecek şimdi. Kurt kralı. Sakin. Gaza gelme. Oğlum, gaza gelme. Hemen gaza... Oğlum Ciri çok vuruyor lan. Ciri yemin ederim çok vuruyor. Geber. İçinden geçtik.
Why, you really give him a drubbing. Never seen anything like it.
Girl, you can come out now.
Ne sandın lan?
Come on.
Ciri yüz level edit anasını satayım. Köye ulaşmamız gerek.
You have bandages at home? Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately.
I've, I've not, miss, but my lord, he's a powerful man. He's sure to help you. Might even reward you for cutting the werewolf down.
Very well. Lead us to your lord.
Hadi götür bizi Lord'una. Evet, bölümü burada noktalayalım. Çok uzun olmasın, hemen diğer bölümden tam tam olarak buradan devam edelim.